Sahur, iftar, belki bazılarımız çok fazla yemek yiyerek gastrointestinal sistemini zorladı. Belki bazıları için daha sağlıklı bir dönem oldu.
Koronavirüs salgını ile birlikte bağışıklığımızı korumak için sağlıklı beslenmenin önemi daha da arttı. Ramazan ayı ile birlikte değişen yemek yeme alışkanlığımız bayramda sağlığımızı olumsuz yönde etkileyebilir.
Ramazan ayında meydana gelen öğün sayısındaki değişiklikler ve kısıtlama nedeniyle bir ödül mekanizması oluşturuyor. Yani bireyler kendilerini bayramda ödüllendirmek istiyorlar.
Bu konuda Sağlık Bakanlığı'ndan da uyarı geldi. Bayram süreciyle birlikte vatandaşların Ramazan öncesi uyku düzenlerine dönmeleri ve gece yeme alışkanlıklarını bu süreçte terk etmeleri belirtildi. Ulusal kanala konuşan beslenme ve diyet uzmanı Nihal Özdemir, bayramda yanlış beslenmenin bir takım rahatsızlıklara sebep olabileceğini söyledi.
Tüketmeye meyilli olduğumuz karbonhidratlı yiyecekler, pasta, tatlı, börek, çörek gibi yiyecekler hem gastrointestinal sistem rahatsızlıklarını tetikler hem de kan şekerinin çok hızlı yükselmesi ve düşmesine sebep olur.
Özdemir'e göre vücudumuzu Ramazan ayından önceki beslenme düzenine sağlıklı besinlerle alıştırmalıyız.
Mutlaka ana öğünleri yapmak gerekiyor. Klasik yumurtanın, peynirin olduğu, posanın olduğu, yani yeşilliklerin, domates salatanın olduğu bir kahvaltı yapmak. Üç ana öğün, üç ara öğün şeklinde beslenmek gerekiyor. Ara öğün tüketimiyle beraber şekerli yiyeceklere meyilimiz azalacaktır. Protein tüketimine dikkat etmek gerekiyor. Çok yağda kızarmış yiyeceklerden uzak durmak gerekiyor. Et, tavuk, balık ürünleri tüketilebilir. Yanında mutlaka ya haşlanmış sebze ya salata şeklinde bir posa kaynağı bulunmalı.
Hafif ara öğünler yenmeli ve şeker tüketimi azaltılmalı.
Meyve, badem, fındık, fıstık gibi kan şekerini dengeleyecek posalı yiyecekler yemenizi tavsiye ediyorum. Tatlı yediğinizde mutlaka bunu şerbetli tatlı değil de sütlü tatlı şeklinde tercih etmenizi istiyorum. Eğer şerbetli tatlı yenildiyse yanında mutlaka bir protein kaynağı, bir bardak süt içilmesini tavsiye ediyorum.
Beslenmenin yanında sıvı tüketimi ve hareket de büyük önem taşıyor.
Porsiyon kontrolüne dikkat ederek, kaçamakların da porsiyonlarına dikkat ederek, sıvı alımına özen göstererek, aşırı tuz alımına dikkat ederek, yağda kızarmış besinlerden uzak durarak ve hareketsiz kalmayarak bu süreci sağlıklı atlatmış olacaksınız.